Herkese selamlar dostlar. Logitech Playdays'in tasarladığı Speed Shot antrenmanını kasacağız şimdi. Bakalım kaç vuracağız. Bu klasik grid shot formatında ama buradaki balonlar küçükten büyüğe doğru gidiyor. Ne kadar hızlı vurursanız o kadar hızlı büyür. Makro biraz zor benim için ya. Evet, balonlarımız büyümeye başladı. Ben de daha rahat vurmaya başlıyorum. Evet, balonlarımız bayağı büyüdü. Klasik grid shot oldu. <laughs> Ah, elim kasıldı. Çok hızlı yapmaya başladık. Balonlar anasının amı gibi oldu. Büyümeyin lan artık. Balon o kadar çok büyüdü ki artık aynı yerde tekrar spawn oluyor. Saçmalık. Kötü ayarlamışlar. Evet, 80 bin vurarak arkadaşlar bunda birinci olduk. Ama burada tek sıkıntı ne biliyor musunuz? İsabetliliğim çok düşük kanka. Bu isabetliliği %95 civarı tutsam birinci geçilemeyecek bir skorla ben olurdum. Onu da bir gün yaparım. Abone ol, like atmayı unutma. Görüşmek üzere.